Ey yalnızların, kendi başına kalmışların arkadaşı! Ey mutsuzluğa düşmüşlerin yardımcısı! Ey yoksulların zenginliği! Ey zayıfların gücü! Ey fakirlerin hazinesi, gariplerin sığınağı! Ey tek güç ve kudret sahibi! İhsanıyla tanınan keremi sonsuz Rabbim! Efendimiz ve yakınları hürmetine sıkıntılarımızı gider. Ey Rabbim! Sen sıkıntılarıma karşı hazırlığım, musibetim anında ümidim, yalnızlığımda arkadaşımsın, gurbetimde dostum, kederli anımda beni ferahlatansın, İhtiyacım anında yardımıma koşan, zor anlarımda sığınağımsın. Beni korkuların karanlığından kurtaran aydınlığımsın. Ey Rabbim! Sen şaşkınlığımda bana yol gösterensin. Biliyorum Rabbim, sen günahlarımı bağışlayan, ayıplarımı örten, sıkıntılarımdan kurtaran, kalbimi sevginle süsleyensin. Sen kalbimin hem tabibi hem sevgilisisin. Sen ki şaşkınlara yol gösterir, muhtaçlara yardım eder, korunmak isteyenleri korursun. Allah'ım, ben senin kulunum, kulunun çocuğuyum. Görüyorsun ki Rabbim sıkıntılıyım.
Bildirdiğin ve gizlediğin tüm isimlerini ve Kur'an-ı Kerim'i kalbimin baharı, gönlümün nuru, sıkıntılarımın ilacı yap. Ruhum susamış suya, kalbim özler seni. Gözlerimi senin sevdiğin şeylere çevirdim. Kulaklarımı seni çağıranların ülkesine bıraktım. Ve susayan bir toprak gibi bitkin kaldım. Kalbimi senin yoluna koydum ve ellerimi senin dergahına açtım. Bundan sonra da sana gelecek, senden isteyeceğim. Güneş ve ay senin nurundan almış nasibini. Güneş senin sevginden böyle ateş, ay böylesine mahzun. Irmaklar senin hasretinden böyle çağlar. Deniz bu ayrılıktan böyle deli, böyle dalgalı. Hep hüzünlü, hep ağlamaklı. Kuşların ümidi sen, bitkilerin neşesi, çiçeklerin rengi sen ve insanların hiç bitmeyen duası sen. Mevlam, bizi bir an olsun terk etme. Sevgin içimizde hep uyanık kalsın. Yolun Resulün yolu olunca ondan başka kime bel bağlayayım? Rabbim Allah'tır benim. Nurum ve kurtuluşum ondan gelecek. Öyleyse onu bırakıp kime gideyim? Günahla örtülmüş varlığım içinde bir onun özlemidir beni yaşatan. Şefaatim onun dilindeyken onu bırakıp kimi dinleyeyim? Mevlam, beni kendine dost seçinceye kadar yaşat ve aşkınla yandığım bir anda al canımı. Al ki ölüm aşkımın adı olsun. Ey Rabbim, ben ki günahı sevabından çok, Aklı dünyaya takılmış, kalbi fani şeyleri anmış bir zavallıyım. Ama sen öyle nur, öyle Rahmansın, öyle güzelsin ki ne olur Rabbim senden uzak kalan şu kulunu kendine yakınlaştır, imanınla dirilt. Ey sevdiklerini sevindirmekten hoşlanan Rabbim, sana açılan ellerimi geri çevirme. Kalbime aşkınla tecelli et ki senden başka hiçbir şey kalmasın o kalpte ey Rabbim. Senden başka hiçbir şeyi olmayacak kadar zengin eyle beni. Her şeyde seni anmayı, her şeyde seni görmeyi nasip eyle. Bana isimlerinle güç ver ey Rabbim. O isimlerin ki kalplerin nuru, hiçbir şeyi olmayanların gururudur.
الشيطان الرجيم.
Ey Rabbim, bize isimlerinin hakikatini göster.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bizi sensiz bir an bile yaşatma.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Allah'ım, sana Meryem'in temizliğiyle gelmek istiyorum. Günahlarla kirlenmeme izin verme. Sana Musa'nın duası ile geliyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Şeytana uymam için peşimden koşanlardan beni kurtar. İsmail'in tevekkülüyle boynumu büküyorum.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Beni ve soyumu sana kul olarak yaşat. Sana İsa'nın ruhu ile geliyorum. Beni katına almanı diliyorum. Sana Yunus'un duası ile yalvarıyorum.
فإن مع العسر يسرا، إن
Beni yutan nefsimin karanlıklarından kurtarmanı bekliyorum. Rabbim,
مع العسر يسرا،
sana Yusuf'un gömleğiyle geliyorum. Beni düştüğüm ümitsizlik kuyusundan çıkarmanı diliyorum.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Sana Muhammed Mustafa'nın kulluğu ile geliyorum. Beni miraca çıkarmanı, bütün sıkıntılarımı gidermeni diliyorum.
صدق الله العظيم.
Amin.